İstanbul Milletvekili Sayın Cihangir İslam. Sayın İslam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkürler. Bugün öncelikle gazetecilerle başlayalım. Bugün 4 ay sonra 6 gazeteci ilk defa hakim karşısına çıktı. MİT tırları haber yapıldığı için. Aynı zamanda Bakırköy'de de Evrensel Gazetesi yazarı Ender İmrek'in duruşması vardı. Gazeteciler haber yaptıkları için yargılanıyor. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Bununla bir giriş yapalım.
Evet, önce iyi yayınlar diliyorum. Yani tabii ki tasvip etmediğimiz ve üzücü olaylar ve olgular ama bunlar tesadüfi olaylar değil veya şu da değil. Hani işlerlikte olan bir hukuk sisteminin tekil örnekleri olarak da bunları gösteremeyiz. Gerek yargıdaki durum, işte gerek sokaktaki durum, gerek meclisteki durum ve genelde Türkiye'deki durum göz önüne alındığında şunu görüyoruz ki iktidar ne yazık ki artık sistemli olarak karşısındaki muhalefeti çözme, parçalama, durdurma, yok etme, aklınıza ne gelebiliyorsa buna girişmiş. Neden? Çünkü artık söyleyecek bir sözü kalmamış. Yani Türkiye'ye hedef gösterecek, bize gelecek inşa edebilecek ne enerjisi ne de yeterli malzemesi ellerinde yok. Ve işte her gün bir mahkeme, dün Sayın Kaftancıoğlu'nun onaylanması, istinaf mahkemesinde cezasının onaylanması.
Evet.
Ne bileyim her gün işte mahkemeler, bugün yine gazetecilerin duruşması vardı. Ama bunları üst üste koyduğumuzda bir sistemin, tekrar ediyorum, bir sistemin tekil sonuçları değil, sistemsiz bir mücadelenin ama herhangi bir hedefe yönelik olmayan, sadece ve sadece muhalefeti durdurmaya yönelik olan bir şeyin, hükümet tutumunun, iktidar tutumunun yansımalarını görüyorum. Tabii burada bence artık bu saatten sonra veya epeydir arz etmeye çalıştığım buydu. İktidarın tavrını tartışmaktan ziyade muhalefetin ortak tavrı, ilkesel tavrı, prensipler üzerinden ne yapılabilirin cevabını düşünmesi gerekiyor. Ben bir süredir iktidar eleştirisini bıraktım, muhalefet eleştirisine yöneldim. Şunun için yöneldim.
Bugün iktidar partilerinden kopabilecek, hatta zihinsel olarak kopmuş olan çok büyük kesimlerin olduğunu görüyoruz. Yani psikolojik bir ayrılık yaşandığını görüyoruz ama bu kitleler kendilerini herhangi bir partide bulamıyorlar. Bu da tamamıyla ne yazık ki muhalefetin daha çok çalışmasını gerektiren bir durum olduğunu ortaya koyuyor. Sıkıntı tabii şurada, hepimiz tek tek muhalefetin elemanları olarak, birer ögeleri olarak kendimize baktığımızda mikro tarihsellikte, yani genel bütün tarihi bahsetmiyorum, sizin de benim de bir başkasının da farklı tarihsel konumları var. Ama bence önemli olan o değil. Yani insan tarihsel olanı da aşabilen veya tarihin bize dayattıklarını da aşabilen bir varlıktır. Yani inisiyatif alabilen bir varlıktır. Eğer bu ortaklık yoksa geleceğin hikayesini birlikte yazmak gibi bir şansımız var elimizde. Muhalefet bunun üzerinde ciddi çalışmalı. Ama şu anda baktığım, yani ortama baktığım zaman herkes adeta kendi kamplarında ve kendi nasıl ifade edeyim, kendi patronajlarını daha açık söyleyeyim, muhafaza etmek yönünde hepsi kendi içinde bir muhafazakarlığa saplanmış vaziyette. Yani dışarıya açılmaktan, büyük kitlelere açılmaktan ziyade kendi tabanlarını veya kendi hafızalarını ve tırnak içinde ideolojilerini korumak derdine düşmüş vaziyette.
Evet.
Yok. Türkiye'yi yönetmek daha büyük hikayelere ve daha geniş bir perspektife dayanıyor.
Sayın İslam, şunu sormak istiyorum. Aslında siz de belirttiniz. İktidarı eleştirmek yerine bu dönem aslında muhalefet, yani iktidar zaten artık biliniyor. Yani baştan bugüne geldiğimiz zaman yapılan politikalar en azından muhalefete dönük baskı politikaları. Ama şimdi şöyle bir durum var. Örneğin Halkların Demokratik Partisi için darbeye karşı bir yürüyüş gerçekleştirdi. Son noktasını Ankara'da yaptı. Hukukçular savunma için Ankara'ya yürüdü. Şimdi böylesi bir dalgalanma da var. Yani muhalefetin kendi arasında Halkların Demokratik Partisi, yani ülkede şöyle bir durum ortaya çıktı. Yani rahatsızlık duyan sanki sadece Halkların Demokratik Partisi, onlar yürüdüler ve bu sorunları tespit ettiler ama yanlarında bu yürüyüşte destek olan ya da Mecliste partisi bulunan muhalif partilerden çok fazla kimseyi bulamadık. Hatta açıklamalar CHP intidal demişti yürüyüş için. Şimdi muhalefet bir araya da gelemiyor. Sorunların tespitinde bir arada oturup çözüm noktasında da buluşamıyor çok fazla. Şimdi toplumun ihtiyacı olan bir umut, bir dalgalanma ama herkes kendi cephesinden bunu yapıyor. Bu muhalefet nasıl bir araya gelecek? Toplumun sorunlarını ortak neden yan yana gelemiyor? Yani farklı görüş, düşünceler de olsa bir araya neden gelemiyor? Neden bir arada buluşamıyorlar? Ortak çözüm üretemiyorlar?
Şimdi HDP'nin yürüyüşüne ben İstanbul'da Kadıköy'de destek verdim.
Evet.
Yani de bir demokrasi yürüyüşü.
Canlı olarak paylaşmıştık izleyicilerimizle.
Evet. Ama başlangıçta onlar kadar hevesli bir şekilde onay vermesem de bu desteği bir zorunluluk hissettim kendimde. Ha, nedenine gelirseniz, bakınız, bundan 3 yıl önce bir adalet yürüyüşü yapıldı. Ama adalet yürüyüşü dönemin şartlarına da baktığımızda bir ilkti, bir ilk yürüyüştü.
Evet.
Yani adeta Sayın Enis Berberoğlu'nun gözaltına alınması veya tutuklanmasından sonra sanki daha büyük bir takım muhalefet üzerine gelişler olacak gibi bir ortam mevcuttu. Ama adalet yürüyüşü Türkiye'deki bütün muhalif ve adalet isteyen rüzgarı kendi bünyesine katmayı becerebildi. Bu bence çok önemli bir şeydi. HDP'nin yürüyüşüne şey miyim, yani kökten mi muhalefet ettim? Hayır. Daha iyi organize edilmesi, daha geniş kitlelere ulaşılması ve daha şey bir organizasyonun, nasıl söyleyeyim, daha kapsamlı bir organizasyonun yapılabileceğini düşünmüştüm. Bir de şu aklıma gelmişti. Yani ille hani kışkırtılır, provoke edilir vesaire anlamında söylemiyorum. Yani önemli olan şudur: sizden istendiği zaman sokağa çıkmanız değil. Siz ihtiyaç hissettiğiniz ve sonuç alabileceğiniz zaman böyle bir eylemi ama dört dörtlük bir şekilde yapmanız. HDP gayet başarıyla yapmıştır, tamamlamıştır, kendi imkanlarıyla tamamlamıştır. Belli destekler de görmüştür. Peki Türkiye'de muhalefetin bir araya gelmemesinde, gelememesinde sorun nerede yatıyor? Yani bunun çok ciddi bir şekilde artık analiz edilmesi gerekiyor.
Evet.
Benim kanaatim Türkiye'deki siyasi sistemin, bunu anayasadan tutun siyasi partiler yasasına kadar götürün ve de facto durumu da üzerine katın. Bütün siyasi partilerin adeta kendi içlerinde bir vesayet taşıdığını görüyorum. Bakın, muhalefet olarak çıkıyoruz, iktidara diyoruz ki biz vesayet rejimi istemiyoruz.
Evet.
Bugün belki askeri vesayet yok ortada ama hepimiz muzdaripiz ki diyoruz ki Beştepe vesayeti var. Biz böyle bir vesayet istemiyoruz. Bunu meclisteki davranışlardan görüyorsunuz, medyadaki tutumdan görüyorsunuz. Yani Türkiye'de hayatın resmi olsun, sivil olsun her alanında bunu hissedebiliyorsunuz. Ama muhalefet böyle bir kendi içindeki vesayet anlayışlarından kurtulmadan temsil ettiği tabanın siyasetlerini doğrudan içine herhangi bir şey katmaksızın gündeme getirmeden başarılı olamaz. Yani sadece bir vesayetten başka bir vesayete geçiş olur.
Evet.
Ve inanın bana tekli vesayetler çoklu vesayetlerden ne yazık ki daha istikrarlıdır. Yani tek merkezden şey yapılmasına yönetilmesi anlamında söylüyorum bunu. Bir problem daha vardır.
Şimdi buyurun.
Bir şey
Tabii ki buyurun.
bunu ilave etti. HDP'nin dışlanması, baktığımızda bütün partiler HDP'nin oylarını gayet rahat kabul ediyor. Onda herhangi bir sorun yaşamıyor ama birlikte fotoğraf vermekten özellikle kaçınıyorlar. Bence bu çok büyük bir haksızlık, ilkesizlik. Bunun çözümü mutlaka gerçekleşmeli. Tabii burada HDP'ye düşen bir takım şeyler de var ama ben yine de sorumluluğun büyük kısmının diğer partilerde olduğunu düşünüyorum. En azından siyasetçi dayanışması bağlamında ben bir siyasetçi olarak karşımda ne söylerse söylesin bir başka siyasetçinin mutlaka ve mutlaka konuşmasını, siyaset yapmasını önemli görüyorum. Benimle örtüşmesi değil, benimle tamamen tezat fikirlerde de olabilir. Önce muhalefetin bu bilince varması, ikinci noktada vesayetlerin gözden geçirilmesi ve bertaraf edilmesi, üçüncüsü kendi seçmenimize dönüp şunu sormalıyız. Ben diğer siyasi partilere şunu soruyorum. Peki HDP ne yaparsa siz onlarla birlikte olursunuz, birlikte siyaset yaparsınız ya da işte belli bir ittifakın görünür üyesi olarak onları da tırnak içinde kabul edersiniz. Bu soruya doğru dürüst ve net ve tatminkar bir cevap hala verilemiyor. Yani Bu patolojik odaklara, bu problemli odaklara muhalefetin cesurca dalmasından yanayım ve bunların açıkça tartışılmasından yanayım. Bakın, halkın içinde böyle bir tedirginlik yok. Referandum yaşadık, milletvekilliği seçimi yaşadık, mahalli seçim, ikinci İstanbul seçimi. Partilerin seçmenleri bir araya gelip çok güzel oy kullanabiliyor ve seçimde birlikte çalışma, bir dayanışma örneği de verebiliyorlar.
Evet, çünkü son dönemlerde çok ilginç bir tablo da karşımıza çıkıyor açıkçası. Yani tamamen kutuplaştırma, kindar, yani ötekileştirme, böylesi bir durum da karşımıza çıkıyor ve sanki toplumda nefret dili de, yani özellikle mesela haber bültenlerine baktığınız zaman kullanılan diller tamamen nefret diline de aslında denk geliyor. Geçtiğimiz günlerde televizyon programında biliyorsunuz işte bir tartışmada şu dile gelmişti, işte HDP'siz tartışma vesaire yaklaşımlar. Şimdi kullanılan dil, bölgeler arası dahi ayrımcılığın son durumlarda çok uç noktasını yaşıyoruz. Yani pandemi sürecinde de aslında bunu yoğun yaşıyoruz. Ötekileştirme, yani kente göre dahi ötekileştirme gözümüze çarpıyor. Ki özellikle üsluplar, söylemler bu noktada tamamen kutuplaştırma değil midir? Yani toplumu ayrıştırma noktasını görüyor musunuz bu noktada kullanılan dillerle?
Rohat Hanım, bu iktidarın sürekli yaptığı bir şey zaten. Ben söylüyorum, ben artık iktidarın bu tutumu değişmedikçe, yani hiçbir insan, hiçbir insan olma vasfına erişmiş kimse mutlak bir şekilde ona muhalefet edemeyiz. Bizim muhalefetimiz onun davranışlarıyla alakalıdır. Yani anlatabiliyorum burada derdimi herhalde.
Evet.
Bu iktidar tavrını değiştirmediği sürece ben artık bu iktidarın fazla dikkate alınmamasından yanayım. Şunun, bakın bunu referandum ve seçim süreçlerinde belki de o sıkışık anlardaki veya o sınır durumlardaki dayanışma hissine bağlı olarak kısmen yaşadık ve oradan bir uç bulabildik. Yani biz bir araya gelip birbirimizi anlayabiliyoruz, birlikte kader birliği yapabiliyoruz. Bu çok önemli bir şey. Muhalefetin iktidara cevap yetiştirmek ve onun ayrımcılığına, dışlamasına bence dönüp bakmaktansa belki daha köklü bir şey lazım. Yani medyalarını da seyretmemek artık tamamen kendi medyalarımıza ve onların da tabii Adil davranıyorlar. Bu adaleti sürdürerek her tarafa açık olarak yayına devam etmesine mesela böyle bir çözüm bulunabilir ve insanlara çağrı yapabiliriz. Gelin bu tarafı seyredin diyebiliriz.
Sayın İslam, tam da burada aslında bununla ilgili bir soru da soracağım.
Söylemek istediğim bizim...
Şimdi örneğin birçok kanala baktığımız zaman mesela sizin gibi değerli insanların olması gereken yerlerde özellikle inisiyatif kullanıyorlar.
Estağfurullah.
Mesela kanal diyor ya işte biz bu da bizim tercihimiz. Çünkü biz bir özel sektörüz. Bu bizim tercihimiz. İstediğimizi çağırırız. Şimdi böylesi bir durumda yani sizin çağrılmadığınız, diğerlerinin çağrılmadığı bir yerde kendilerince söz hakkına da sahip oluyorlar ve bu noktada tamamen tartışılması gereken şeyler tartışılmıyor. Kör, sağır, dilsiz oynanıyor. Aslında bunu da belki sizin söylemlerinizde. Buyurun.
Bu sadece benimle alakalı bir durum değil. Ben size şu anda 100 kişilik bir liste verebilirim.
Tabii ki.
Benim de içinde olduğum ambargolu şeyler. Bakın milletvekili seçimlerinden önce bu ana akım medyadan bir hanımefendi aramıştı beni. Ben de şaşırdım yani <laughs> hani çünkü hakkımızda KHK'lardan beri her şeyi söyleyen, bir cevap hakkı bile tanımayan bir medyadan, büyük bir kuruluştan bahsediyoruz. Sizi programımıza almak, hani tartışmacı, yorumcu olarak kadromuza dahil etmek istiyoruz dediler. Siz hangi TV'densiniz? Şu TV'denim. Yani şimdi 80'li yıllarda Demirel'in şöyle bir anısı vardır. Yasaklıdır. O darbenin erken dönemlerindedir ve evde ciddi bir asker eleştirisi, sıkı yönetim eleştirisi, yani ihtilal dönemi rejimi eleştirisi yapmaya başlar. O sıra Milliyet gazetesinden de hatırladığım kadarıyla bir muhabir gelir. Efendim der, işte Kenan Evren şunu şunu söylüyor. Siz de buna bir şey söyleyecek misiniz diye Demirel'e sorar. Demirel de ona cevap verir. Evladım ben söylerim de sen yazabilir misin der. Anlatabildim mi? Yani bugün öyle bir durumdayız. O gün ben de o ana akım medya temsilcisine şunu dedim. Tabii ben gelirim, yani ben çağrıldığım her tarafa çıkar konuşurum ama siz emin misiniz? Bir daha bir şeyle konuşun isterseniz, hani program <laughs> sorumlusuyla. Bir daha şey olmadı.
Evet.
O gün bugündür aranmadı. Fakat bakın o kadar çok her kesimden isim var ki bunların hepsi ambargolu. Utanmadan böyle bir yayıncılığa yayıncılık diyebiliyorlar. Aslında şunu da bakın, şöyle bir durum da var. Hemen hemen KHK'dan bu yana benim evimde televizyon cihazı dahi yok. Yani onları da elimden çıkarttım ve kendi istediğim programları internetten Bulup çıkartıp izleyebiliyorum. Yani bir televizyon eksikliği hissetmiyorum evimde. Düşünebiliyor musunuz böyle bir ortam? Ve zihnim de çok daha rahat çalışıyor. Şunu söylemek istiyorum. Bu nefret dili ve kutuplaştırma dili iktidarın artık sarılabildiği en son şeydir. Can simididir. Pandemi de bahane edilmiştir. Bakın avukatlar Ankara'ya yürüyor. Son derece muameleler. Ne bileyim bugün bir haber okuyoruz. İşte bilmem kimle bilmem kimin düğününde bir avukat darp ediliyor ve savcı onu darp eden korumalara takipsizlik verebiliyor. Böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Acil sorunlarımız var. Acil meselemiz bir, ifade özgürlüğü, iki, özgürlükler, üç, hukuk devleti, kuvvetler ayrılığı.
Evet.
Bunlara oturup ciddi şekilde konuşmalı ve bütün halka açık, sadece siyasi partilere değil, bütün sivil toplumlarına ve halka açık bir dönüşüm programını muhalefet bence şimdiden hayata geçirmeli ve bunun çatısını kurmalı ve topluma güven veren bir kadroyla, belki geçici bir kadro, 2 senelik, 3 senelik, yani sistemi revize edecek ve ondan sonra yönetimden çekilebilecek bir anlamda toplumun güvendiği insanlardan oluşan bir kadro gibi somut tekliflerle gelmesi gerekiyor muhalefetin. Herkes kendi bencilliklerinden sıyrılmalı, ortak hareket etmeyi, birlikte hareket etmeyi şiar edinmeli ve tabii ki bu haksızlıklara da birlikte karşı koymalı.
Evet. Peki şunu da soracağım. Türkiye şu an sınır ötesi operasyonlar başlattı. Yani ekonomik anlamda pandemiyle beraber, evde kal projesiyle beraber ekonomi zaten ciddi bir sıkıntıya girmişti ve şimdi sınır ötesi operasyonlar var. Mahmur mülteci kampında bir de Ezidilerin yaşamış olduğu Şengal'e dönük saldırılar oldu. Neler söyleyeceksiniz bu durumda? Yani ekonominin bu kadar kötü gidişatını ekonomistler açıkladı. Şimdi bir de sınır ötesi operasyonlar var gündemde çok yoğun bir şekilde. Neler söyleyeceksiniz bu duruma?
Yani söyleyeceklerimizi bugüne kadar büyük oranda söyledik. Yani bu sadece ekonomi sorunu da değil. Bakın, meşru bir savaş olur. Yani nefsi müdafadır. Sizi yok etmeye gelen düşmana direnirsiniz. Tarihimizde böyle durumlar da vardır. Ekonomiye falan bakılmaz. Aç karnına da gider bu mücadeleyi, hayatta kalma mücadelesini, varoluş mücadelesini verirsiniz. Ama bugün böyle bir durum ortada yok. Bunların hepsi biliyoruz ki bir ucuyla politik davranışlardır. Bunların hepsi bir ucuyla gündem oluşturan davranışlardır.
Siz eğer büyük devletseniz, siz eğer saygı duyulan bir devletseniz zaten bunları cephede değil masada çözmenin bir şekilde yolunu bulursunuz. Eşitlik çerçevesinde, iyi komşuluk çerçevesinde herhangi bir ayrımcılığa girmeksizin tavrınızı koyarsınız. Büyük devlet şudur. Oradaki Arap Alevi'nin, oradaki Ezidi'nin, sadece Sünni'nin demek istemiyorum. Yani Sünni'yi de bunlara dahil edin. Bunların sizden güven duyabildiği ve başı sıkıştığında sizden yardım isteyebildiği ve sizin uygulamalarınıza güvendiği bir devlet olursanız ancak büyük devlet olursunuz. Ama Türkiye'de bugün uzun zamandır yapılan şeylerin yapılması gerektiğinden mi yoksa kamuoyunu oyalamak veya onun fikrine müdahale etmek veya onun duygu dünyasına nüfuz etmek üzere planlanmış bir takım şeyler mi olduğu konusunda kararsızım diyemeyeceğim. İkincisi lehinde daha çok elimde şey var, emare var. O yüzden bunların herhangi bir prensibe, ilkeye dayalı davranışlar olmadığını, bunlarla sonuç alınamayacağını bir an önce Suriye'de de, Libya'da da, Mısır'la ilişkilerde de, bütün dünyayla ilişkilerde de bir an önce Türkiye diplomasiyi iyi kullanan bir devlet haline gelmesini şey yaparım, dilerim ve bu iç çatışmalarda bir ülkenin içindeki iç çatışmalarda bir devlet olarak dışarıdan taraflardan birine yandaş olmak iyi bir çözüm değildir. Aksine o ülke içinde ara bulucu olmak, tarafları bir araya getirip masaya oturtmak bir büyük devlet davranışıdır.
Evet.
Bunları söyleyebilirim.
Son sorum, Sivas katliamı geliyor. 2 Temmuz, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Sivas katliamının faili serbest bırakılmıştı ve bu konuda Aleviler hem mecliste önerge sundu hem Alevi kurumları bu noktada Sivas katliamı tanığının serbest bırakılmasına dönük tepkiler yükseldi. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Yani sonuçta 34 canın katledildiği bir Sivas ve fail dışarıda. Neler söyleyeceksiniz 2 Temmuz yaklaşırken?
2 Temmuz benim fiilen bir Mazlumder kurucusu olarak yaşadığım ve hemen tepki koyduğumuz, yani
Evet.
ilk kınayanlardan ve gerçek tepki koyan kurumlardan biri olarak hayatımıza geçmiş bir trajedi, bir katliamdır. Ben mahkeme hakkında şunda bir tartışma yok. Orada 33 can kaybı vardır. Orada 33 can kaybı vardır. Ben kimseye Sivaslılara ya da oradaki belli bir kesime siz yaktınız suçlaması götürmedim. Ama şu soruyu sordum. Neden o yangını söndürmediniz? Yani eğer sorumluluk sahibi insanlar en azından gördükleri yangını şey yaparlar ve ondan sonra meseleyi konuşurlar. Yani bireysel veya hukuk süreci içerisinde. Ben o yangının söndürülmemesinin ızdırabını şey yapıyorum, içimde duyan bir insanım. Keşke orada olsaydık da söndürenlerden bir tanesi. Söndüremesek de söndürmeye kalkışanlardan bir tanesi olabilseydik. Türkiye'de hukuk süreçlerine güvenmiyorum. O yüzden ben orada bu işe katılmış insanları en ağır şekilde kınıyorum. Ama bu hukuki süreçler üstünde konuşmak istemiyorum. Sivas katliamını ve oradaki mazlumları, mağdur edilen, orada katledilen insanları bir kez daha rahmetle anıyorum ve bir daha böyle şeyler yaşamamak konusunda toplumca çok uyanık olmamız gerektiğini bir kez daha hatırlamak ihtiyacı ve hatırlatmak ihtiyacı hissediyorum.
Sayın İslam, çok teşekkür ediyoruz. Son olarak neler söylemek istersiniz? Son cümlelerinizi de alalım.
Yani dediğim gibi tarih hepimiz üzerinde belirleyicidir ama tarihin baskısından kurtulmak, yeni bir sayfa açmak daha insanidir. Daha doğrusu insana özgü olan belki yeni sayfa açabilmek, yeni bir gelecek yazabilmek ve geçmişten geriye baktığımızda da bunu ortak tarih olarak zikredebilmek önemlidir diyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın İslam. Çok sağ olun.